Herkese merhaba arkadaşlar. Ayşe merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yanımızda Ayşe de var. Onun adını biz Ayşe koyduk. Öykü, Ayşe, ben bugün birlikte yasaklanması gereken parkları geziyoruz. Birden farklı park gezeceğiz ve yasaklanması gereken parkları sizinle birlikte bulacağız. Hazırsanız videomuz başlasın mı?
Başlasın.
Başlasın videomuz arkadaşlar.
Evet. Ben düşmem ki. Anne bu kadar hızlı değil. Yumuşak olsaydı ağrımazdı.
Bu ne?
Saçma başan bir şey.
Merhaba. Öykü nerede? Öykü görüyor musunuz? Birazcık sohbet edelim. Eğer ki fırlar giderse yasaklayacağız burayı. İlk olarak sitemizdeki parka geldik. Bakalım bu park yasaklanması gerekiyor mu? Büyük ihtimalle şu bana bir tehlikeli geldi. Önce Ayşe'yi kaydıracağız. Çünkü Ayşe cansız. Eğer yasaklanması gerekmiyorsa sonra Öykü ve ben kayacağız.
Oturtacağım.
Neredesin?
Salıncağa oturtacağım bebeği.
Önce salıncağı test edelim. Tamam gel. Oturtturalım mı Ayşe'yi?
Evet.
Ayşe'cim gel bakalım. Ayşe oturabiliyor mu acaba?
Oturabiliyor bak.
Oturabiliyor.
Ya anne oturmuyor.
Şimdi sallayalım mı? Şimdi Ayşe'yi ben sallayacağım ve çok hızlı sallayacağım. Bakalım düşecek mi?
Anne oturmuyor bak.
Ya oturan bebek almamışız. Oturmuyor bu. Heh, oldu mu? Bu bebek niye oturmuyor? Bence oldu. Böyle yeterli. Sallayalım mı? Kaç bakalım. Arkadaşlar bence bu yasaklanması gerekmiyor. Çünkü ne kadar hızlı sallasam da bebek düşmüyor. Yani Öykü de binebilir. Binmek ister misin?
Evet.
Gel Ayşe ile birlikte sen de sallan.
Bu arada bu küçük olduğu için ayaklarım değiyor.
Evet. Zaten sen büyüdün. Eskiden senin ayakların değmiyordu ama Öykü büyüdü. Sizin gözünüzün önünde büyüyor arkadaşlar. Seneye kocaman bir kız olacak. Hoppa. Demek ki
Şuradaki şu anne şuradaki tepeye bile çıkabiliyorum.
o kadar mı büyüdün?
Evet.
Şimdi gidip kayacaklara bakalım mı? O zaman kayacaklara gidiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şimdi şu kayacağa gidelim mi Öykü? Bana birazcık tehlikeli geldi.
Şu.
Bana bu tehlikeli geldi. Bence yasaklanması gerekiyor. Ayşe'yi kaydıracağız. Eğer ki fırlar giderse yasaklayacağız burayı. Burayı böyle kırmızı bir şeritle diyeceğim ki buraya kimse giremez. Koş koş koş, yakalarım yoksa. Koş.
Anne.
Önden Ayşeler. Bebeğin adını neden Ayşe koydun?
Ayşe burada bir de şey var.
Ay köprü çok güzelmiş ama bence bu köprü de bir tehlikeli çocuklar için be.
Şimdi 1, 2, 3.
Ayşe geliyor. 2, 3. Yere düştü bu. Bence tehlikeli bir Öykü de bir kaysın. Öykü yere düşmez bence, geliyor. Sonra ben kayacağım.
Ben düşmedim.
Hayır bence çok sıkıntı. Bir dakika ben de geliyorum. 2 yaş 3 yaş için bence çok tehlikeli.
Anne dur. Ben düşmedim ki.
Düşmedin ama böyle bir dengeli bence 2 yaşındaki bebekler için falan tehlikeli.
Anne kayağın arkasında sandalyoz var.
Ne? Nerede? Ben böcekten korkarım.
Şurada. Şu.
Değmiyorum değil mi?
Değmiyorsun.
Geliyorum.
Üstünde değil, altında.
Oo.
Göstereyim mi? Bak şu.
Hayır hayır hayır, ben sevmedim. Çok dik arkadaşlar. Kesinlikle yasaklanmalı. Böyle birden iniş olmamalı. Düz olmalı bence. Yani şuranın eğik olması bence çok tehlikeli diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Şimdi diğer kayıca. Bu arada çocuklar bazen buradan böyle tırmanmaya çalışıyor. Çok tehlikeli ve o yüzden buna bence bir önlem alınması gerekiyor.
Anne, anne.
Şimdi bu kayacağı da deneyelim mi?
Dur, bak şimdi.
Size çok tehlikeli bir yer göstereceğiz. Bence Ayşe buradan düşer. Ver Ayşe'yi. Çık bakalım Ayşe.
Kart.
Çık bakalım. Aşırı tehlikeli değil. Bir dakika, buradan nasıl çıkacak? Buraya kadar tırmandı. Yukarıya çıkacak yer yok. Ya da sadece tırmanma yeri mi? Ben bunu hiç güvenli bulmadım. Öykü de elini tutarak size bir göstereceğim. Gel.
Aa, burada bir ev var.
Evet, orası çok tatlı bir alan. Alın Ayşe ile oturun hadi. Birazcık sohbet edin. Al işte, tehlikeli park. Gördünüz mü? Kafamı çarptım. Ne yapıyorsunuz? Sence bu parka kaç puan verelim? Bence kayacak hiç güvenli değildi.
Bence kayacaklara 1 puan.
Ben bunu da sevmedim. Biraz tehlikeli geldi bana.
Ona da 1 puan. Ve salıncaklara 10.000 puan.
Ben bu parka 5 puan veriyorum. Yani bence biraz tehlikeli.
Şöyle her bir yeri farklı. Kaydırağı bir, buna da bir salıncağı 30, salıncağı 30.000 60.
Salıncak güzeldi. Salıncak güzeldi. O zaman yeni parkımıza geçelim arkadaşlar.
Ama öbür kaydıraklara binmedik.
Ona da binelim. Hadi binelim. Son kez bir kaydırağı gösterelim, öyle geçelim.
İki kaydırak.
İki kaydırak, tamam. Ayşecik, son olarak şu kaydırağı senden önce Öykü denedi.
Bir tane daha kaydırak var.
Geliyor Ayşe, hazır mısınız? 1, 2, 3.
Anne bir tane daha kaydırak. Bir tane daha.
Düşmedi.
Bir tane daha.
Testten geçtin. Başka hangisi? Şu. O zaman son olarak ondan kayıyoruz. Arkadaşlar son olarak bu kaydıraktayız. Ayşecik hazır mısın? Hadi gelin. 1, 2, düştü. Ayşe düştü, düştü. Bu da yasaklanmalı. Sevmedim bunu. Hadi yeni o zaman parka gidelim.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Başka bir parka geldik. Burası aşırı soğuktu. Ben böyle ceket giymek zorunda kaldım. Şimdi Ayşe'yi buna bindireceğim. Büyük ihtimalle çok tehlikeli bir salıncak gibi görünüyor. Bence düşecek. Otur bakalım. Oturmuyor da bu Ayşe. Şu bacaklarını açarak oturtalım bence. Durun. Sanki oldu Ayşe'cim. Hazır mısın? 1, 2, 3.
2, 3.
Ayşe! Ayşe, Ayşe, Ayşe. Arkadaşlar Öykü düştü.
Ama ben
Aşırı tehlikeli. Yani bunun önünde neden koruma yok?
Bir dakika.
Bir de ona bindirelim bakın.
Bak şimdi.
Koruma olduğundaki farkı görün.
Anne, anne dur. Anne dur. Ben de deneyeyim be.
Sen ona binme. Düşebilirsin.
Ben düşmüyorum ki.
Tehlikeli.
Bir keresinde denedim, düşmedim.
Bence tehlikeli. Ben ona bir arkadaş...
Dur. Bir deneyeyim.
Tamam, ben seni çıkarayım.
Ama anne ben bebek olduğum için sen beni salla.
Tamam, bin.
Çünkü ben bazen bunu...
Ya Öykü de düşerse korkuyorum. Yavaş sallayacağım. Hızlı sallayamam. Ayşe düştü çünkü.
Bence yine de tehlikeli arkadaşlar.
Salla sana.
Ama sen de abisin ama Öykü'yle bence aynı yaştasınız.
Çünkü ben abiyim. Ben daha 5 yaşındayım.
Öykü de 5 yaşında. Bence 5 yaş için okey ama 5 yaş altı için bu salıncak kesinlikle tehlikeli arkadaşlar.
Ya anne sallasana beni.
Şimdi çok tehlikeli bir salıncağa geldik. Bence bu salıncak çok tehlikeli. Daha önce zaten bu kopup buradaki sitede oturan çocuklar yaralanmış. Hatta ayağını kıran bir kız bile tanıyorum. Şimdi burayı deneyeceğiz. Öykücüm, Öykü de yattı. Öykü ve Ayşe ile deniyoruz. Keşke senle denemesek. Hadi tehlikeliyse.
Ben düşmem ki.
Ayşe'yi test etmek için getirmiştik. O zaman hazırsan sallıyorum.
En hızlı salla anne.
Tamam. Bir de hızlı salla diyor. Bu salıncağı hatırlayanlar yoruma yazsın.
Anne bu kadar hızlı değil.
1, 2. Ya bence de yavaş sallayayım. Ben korkuyorum.
Ya.
Tamam, tamam, tamam. Daha yavaş. Gördüğünüz gibi tehlikeli. Çocuklar korkuyor. 5 yaşında olmasına rağmen korkuyor. Üstelik dediğim gibi bu zincirler kopabilir. Hiç güvenilir değil arkadaşlar. O yüzden ben buna da tehlikeli diyorum. Sizce tehlikeli mi? Yorumlara yazın. Şimdi en tehlikeli şeye geçiyoruz.
Anne kaydı ya.
Şimdi öyle bir şeye götüreceğim ki sizi. Gerçekten çok tehlikeli.
Evet.
Bana göre bu parkın, daha doğrusu şu ana kadar geldiğimiz parkların en tehlikeli yeri burası. Bir çocuk düşüp ayağını kırabilir derken düşüyordun.
Hı.
Sen sakın deneme.
Ben deneyim.
Sakın deneme. Hayır. Arkadaşlar burası çok tehlikeli. Ayşe ile bir deneyebilir miyim önce?
Çok güçlüyüm.
Öykü denemek istiyor.
Ya anne ya anne ya anne.
Gerçekten çok tehlikeli. Gerçek çocukla deniyoruz. İzleyin. İki elini tutacağım.
Aa!
Bunun amacı ne? Bunun yapılma amacı ne ya? Siz böyle şeylere binebiliyor musunuz? Ben çocukken hiç binmedim çünkü bence çok korkunç. Ellerinle tutman lazım bence.
Ben böyle.
Ama bir çocuk ayağını kırabilir burada yani. Eli kayıp düşebilir, anladınız mı?
Hem de az önceki derdi ya.
Bence aşırı tehlikeli. Ben deneyeyim mi?
Hem de az önceki derdi ya arkadaş dün kolu incilmişti.
Şimdi Ayşe ile deniyoruz. Ayşe'cim tırman canım. En yukarılara tırman. Şuralara tırman. Şöyle tırman. Al işte. Şimdi çok farklı bir tramboline geldik.
Anne!
Bence tehlikeli.
Anne!
Ayşe'yi atıyorum önce.
Şu.
Zıplamadı bu. Sen geç bakalım. Bu arada buradan buraya geçiş de çok sıkıntılı be. Biz Öykü izler misiniz sadece? Hayır, çok zor bence. Rahat geçtin mi?
Evet.
Ayşe ile birlikte zıplayın bakalım. Zıplıyor mu?
Çok.
Vallahi hiç iyi değil. Zıp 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 değil. Hiç zıp zıp işlevi yok.
Hem de bu çok sert yani.
Sert işte, zıplanmıyor. O yüzden kesinlikle tehlikeli ve oraya geçiş de tehlikeli.
Bak şimdi. Anne şunu bir al.
Zıpla göster.
Yani buraya kafamızı vurarsak ah ağrır. Yumuşak olsaydı ağrımazdı.
Direkt Öykü'nün ağzından dinlediniz. Ayşe'den de görmediniz. Direkt böyle size birebir gösterdik.
Anne bak, anne bak, anne bak.
Bence tehlikeli.
Birisi hiç tehlikeli değil.
Tehlikeli ya.
Birisi hiç tehlikeli değil.
Hangisi tehlikeli değil? O zaman bu tehlikeli değil mi? Bunu tehlikeli diyoruz.
Anne bak, orada
Tehlikeli olmayan bir şeye götüreceğiz sizi ama bence tehlikeli. Sana göre tehlikeli değil.
bu oturmuyor diye.
O zaman geçelim arkadaşlar. Nereye gidiyorsun?
Şuradaki hiç saçma, saçma başan bir şey.
Bu ne? Bence bu tehlikeli değil. Ayşe otur. Saçma sapan bir şey. Burada ne yapılıyor? Sen bize anlat.
Sadece sallanıyor. Bir şey diyeceğim, o çalışmıyor.
Çok dönmüyor mu? Normalde dönüyor mu? Bu normalde saçma sapan bir şey.
Yok. İstemiyor.
Böyle oturuyorsunuz. Arkadaşlarla sohbet etmek için güzel bir alan. Bence tehlikeli değil.
Aslında bu böyle sallanıyordu.
Sence tehlikeli mi?
Hiç değil bu tehlikesiz. Bakar mısın? Saçma sapan bir şey işte.
Tehlikesiz mi? Saçma sapan bir şey. Yani tehlikeli diyebilir miyiz?
Hayır.
Tehlikesiz, saçma. Neden yapılmış diyoruz. O zaman kayacağa geçiyoruz. Hadi gelin.
Saçma sapan.
Arkadaşlar şimdi bambaşka bir parka gidiyoruz.
Saçma sapan bir şey.
Öykü hala saçma sapan diyor.
Saçma sapan bir şey.
Çünkü gerçekten saçmaydı oradaki şey.
Saçma sapan bir şey.
Şimdi nereye gidiyoruz? Yeni bir parka gidiyoruz.
Saçma sapan bir şey.
Şunlar çok güzel koktu.
Saçma sapan bir şey.
Hadi gelin. Koş!
Saçma sapan bir şey.
Koş!
Saçma sapan bir şey.
Koş, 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 koş. İlk parka giden kazanır. Koş! Merhaba. Öykü nerede? Öykü görüyor musunuz?
Görüyoruz.
Ben görmüyorum. Öykü ağaç olmuş arkadaşlar. Şu an görünmediğini sanıyor. Buldum. Seni buldum. Çok tehlikeli bir şey gördüm bu parkta. Çok tehlikeli. Bence en tehlikeli şey takdire belli. Gel. Aa, evet. Bu arada bakın şimdi ne oluyor. Buradayken ayaklarıyla dönmesi lazım. Sen çevir, ben bırakıyorum Ayşe'yi. Bakalım düşecek mi?
Bak şimdi. Bırak bir anne.
Sen oradan çık.
Bırak bir anne. Anne bırak bir.
Ayşe düşebilir, çık.
Ben de bırakacağım.
Bırak.
Sen bırakırsın.
1, 2, 3. Çocuk düştü.
Anne ben de deneyeyim.
Hayır. Tamam, illa Öykü size kendi gösterecek.
Ah.
Öykü düşeceksin, bırakırsan düşersin. Ve Öykü de düştü. Ben deneyeceğim sizin için. Yani büyük birisi bakalım yapabiliyor mu? Bence ben bile yapamıyorsam küçükler için gerçekten çok tehlikeli. Ay! Aşırı kötü.
Tak takavayı deniyor.
Bunu yapabilen var mı?
Tak takavayı deniyor.
Yapabiliyor musunuz? Göstermek ister misin?
Evet.
Yapabiliyorlarmış. Ben yapamadım.
Sıra sıra yapabilir miyiz?
Ama düşmezsin değil mi?
Düşmem.
Tamam, dene. Çok korkuyorum.
Ben de geleceğim. Elif'lerden bir şey yapacağız da.
Ben de yapacağım.
Gel sen de.
Ben de yapacağım. Her ne kadar yapıyor da olsam bence çok hızlı yapmaman gerekiyor. Bence düşüp bir yerini kırabilirsin. Allah korusun. Ay! Ay çok kötü, ayağımı kıracağım. Aşırı tehlikeli.
Zeynep de deneyebilir mi?
Ben bunun buradan kaldırılmasını talep ediyorum. Bence burada olmamalı. Zeynep'ciğim sen de dene ama düşmezsin değil mi?
Yok.
Korkuyorum.
Bunlar aşırı iyi ya ama bence tehlikeli kesinlikle, aileler izleyince bence kızacak.
Tak tak havai. Tak tak havai.
Anneniz biliyor mu? Ben bunu çocuğuma bindirmezdim. Öyküyü bindirmiyorum zaten. Şimdi gelin takdireveliye. Hazır mısın? O zaman 1, 2, 3.
Ah ah.
Ay. Özür dilerim. Bu arada Öykü'nün de bacakları ağrıdı. Ayşe de düştü. Çok tehlikeliymiş. Ağrıyor mu? Özür dilerim. Ayşe düştü arkadaşlar. Ve Öykü'nün de canı acıdı.
Eskiden acımıyordu. Şunu koymasa acımazdı zaten.
Evet, onu niye koydunuz işte? Tehlikeli olan şey o o zaman. Şu alttaki sarı şey. O yoktu eskiden. O zaman şimdi Ayşe'mizi yerden alalım. Bugün çok zarar gördün sen.
Ayşe'nin kafası acımış.
Ayşe'nin kafası gerçekten acımıştır yani. İyi ki gerçek değilsin. Şimdi kaydırağa gidelim, hadi gelin.
Salıncak.
Sırada Öykü'nün çok yoğun isteği üzerine Ayşe'yi buna bindirmemişiz, buna bindireceğiz. Bu bence tehlikesiz olan Öykü. Çünkü korumaları var. Ne kadar hızlı sallasak da düşmez.
Belki şöyle olabilir, şöyle düşebilir.
Hayır ya, düşmez bence. Bence gerçek çocuklar da buna.
Kemeri olsaydı düşmez.
O zaman bir de buna kemer, ek kemer istiyoruz. Daha da tehlikesiz hale getirelim. Şimdi artık gidelim mi yavaş yavaş kayacağa? Şimdi kaydırağa çıkıyoruz. İlk önce küçük kaydıraktan kayalım, sonra büyük kaydıraktan kayalım. O zaman sen kay, ben de seni aşağıda tutayım çünkü Ayşe düşebilir. 1, 2, kay. Çocuk yere düştü.
İçindeki yeri dökelim.
Yemin ederim sen düşme.
İçindeki yerini dökelim.
O ne ki? Başkasının o, elleme.
Dökeceğiz işte.
O başkasının, bence ellemeseydin. Bazı çocuklar buradan ters çıkıyor. Şimdi onu deneyeceğiz sizle.
Evet de anne bak.
Bakalım tehlikeli mi? Yapmaman lazım. Tehlikeli olduğunu anlatıyorum. Benim çocuğum yapıyor.
Anne dur dur.
Tehlikeli.
Dur. Ya dur, bir tehlike olmadığını döveceksin.
Çocuklar oynarken böyle birbirini de itiyor. Bu da tehlikeli. Şu parklara güvenlik gelmeli. Göster. Ay, elektrik çarptı.
Hay.
Tehlikeli Öykü.
Anne iki elimi tutsan olmuyor.
1, 2, 3. Kafanı çarptın, gördün mü?
Anne hızlı döndürdü.
Arkadaşlar bence tehlikeliydi ve videonun sonuna geldik. Sizce en tehlikeli oyun alanı hangisiydi? Videoyu beğenseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar Öykü artık 550 bin yapalım. Bu videoyu izleyip herkes kanala abone olsun. Sen ne yapıyorsun?
Al sana Ayşe.
Niye Ayşe'ye böyle şeyler yaptın?
Al sana Ayşe baba.
Bay bay.